Merhaba değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoda beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Evet, TGSAS biliyorsunuz geçen hafta paylaşmıştık arkadaşlar. Özellikle Telegram grubumda sohbet açtığımda nasıl değerlendirme yapabileceğimizi de anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bozulan herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Teknik anlamda bozulan bir durum yok. Tam tersine piyasada baktığım zaman çok güzel bir flama oluşumu yaptıktan sonra burada bakın özellikle retest dediğimiz yani flama onayını, onay bölgesini hemen hemen baktığımız zaman 59 bölgesinden onayı almış arkadaşlar. Şimdi kısa vadedeki bir şöyle bir destek vardı aslında. Bakın şu bölgeye baktığımız zaman 53.70 bölgesi çok muazzam çalışmış. Yani buranın altında kapatmadığı sürece bu formasyonun çalışmasını ilk etapta bekleyeceğim arkadaşlar. Bakın yine tekrarlıyorum. Ben her zaman size bakamıyorum, ilgilenemiyorum. Telegram grubunda soruyorsunuz ama burada 53.75'in altında kapatmadığı sürece bu hissede uzun vadede beklentilerimi sıralı şekilde dirençlerini ben zaten yazmışım. Yani unuttuğunuz zaman elinizde varsa geleceksiniz, bakacaksınız sıralı dirençler nerelermiş. Efendime söyleyeyim destek neresiymiş. Bu şekilde bakacaksınız. Tekniği çok güzel arkadaşlar. Şu anda ortalamalarda bir açayım bakayım onların altında üstünde mi? Bugün baktığım zaman özellikle 65 bölgesi 200'lük yani mavi ortalama EMA'nın üstündeki günlük kapanışlarda hissede daha rahat yukarı doğru hareketler izlenebilir. Şimdi burada trend olarak en çok 8 günlük ve 21 günlük ortalamalara baktığımız zaman bu ortalamalara baktığımız zaman hani bunda da günlük kapanış güzel gelmemiş. Ama tekniği çok güzel arkadaşlar. Şu anda da baktığım zaman 65'in üzerindeymiş aslında. Yakınlaştırınca gördüm. Yani 63, 73, 70 düzeltiyorum 61, 66 bunlar bizim desteklerimiz olacak arkadaşlar kısa vadeli. 65'in üzerinde kaldığı sürece 71-85, ondan sonraki direncimize baktığımız zaman aslında şurada da bir yatay dirençler var, yok değil. Burada baktığımız zaman 76, 65 ve hemen hemen 97, 90'da eski zirvesi Bu şekilde dirençler izlenecek. Tabi formasyon hedefimize baktığımız zaman flama hedefimize burada 223 lira hedefimiz var. Dolaşım lot sayısı düşük arkadaşlar. Ona göre ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben TGSAS'ta bilen bilir. Ben zaten geçmişte bunda 12 ve 10 sıralarındayken biz bunda çok savaş verdik. 87 lira hedefim vardı. Yine YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bu hedefim hemen hemen 1,5-2 yıl sürdü. Yani düşünün yani 15 liradan 12 lira civarında biz bu hedefi verdik. Bu hedef gerçekleşti ve kesinlikle yani yine dedik yani o zaman kısa vadeli bir hedef değildi. Hemen hemen 1,5-2 yıl civarında sürdü. Bu formasyonu da öyle hemen kısa vadeli gerçekleşmesini beklemeyin arkadaşlar. Onu da açık ve net söyleyeyim. Yani bu bir ay süreci olabilir, 3 ay süreci olabilir. Flamaların yani ben 3 ay tamamladığını gördüm. Piyasa güzel olunca bir ay içerisinde de tamamladığını gördük. Yani bozulmadığı sürece, teknik anlamda bozulmadığı sürece bu formasyon hedefleri izlenecek. Bir de arkadaşlar bugün saat 21.30'da Telegram kanalımızda sohbet açacağız. Tabi coin tarafını da değerlendireceğiz. Özellikle 98.000 altında 92.000'den dönmesini bekliyorduk. Bitcoin tarafında da 92.000 tarafında destek çalıştı. Altcoin'larda toparlanma görüyoruz. Özellikle Bitcoin tarafında 92.000 haftalık kapanışları önemli olacak. Bunu akşam 9.30'da konuşuruz. Bu konu dışı şu anda baktığımız ise TGSAS. Akşam 9.30'da da tabii sizlerden gelen hisselere de bakarız değerli canlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde destek dirençleri izliyorsunuz. Bol kazançlar.